2 beygir sulama sistemi. 10 tane monokristal, 315 watt panel. Bağlantımız tamam. Sürücümüz burada. 50 Hz. Gün batımına yarım saat kaldı. Ali dayının tarlası. Ceviz sulayacak. 15 dönüm, 20 dönüm kadar ceviz sulama yeri var. Burada kuyu var. Kuyudan basacak. 98 metreden çekiyor. İleride havuzu var. Havuzu dolduracak. Daha sonra oradan da damlamalara verecek. Ali dayıya hayırlı olsun.